Çeşitli hisseler üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulle sürdürün. Bu arada Telegram ve X hesaplarımızın linki açıklamalar kısmında var. Sizler de videonun altındaki linklerden hem Telegram'dan hem Twitter'dan bizi takip edersiniz. Ee, videoyu beğenmeyi, altına yorum yapmayı, hype puanı vermeyi, kanala abone olmayı da unutmayalım. Şimdiden teşekkür ediyorum gerçekleştiren herkese. Son işlem günüyle birlikte tabi endeks sınırlı pozitifle birlikte haftayı kapatmış bulundu. Bununla birlikte bankacılıkta da tabi ciddi ilerlemeler vardı. E, Sasa buraya herhangi bir e, katkı yapamadı. Geri çekilmeler oldu. Sasa tarafına bakacak olursak e, normaldir. Her zaman söylüyorum. Sasa'nın içinde bulunduğumuz e, dönemde, dönemlerde çok fazla Sasa'dan bir yatırımcının beklentisi e, olmamalı. Daha orta uzun vadeli vizyonuna yatırımcısı ne yapabilir? Bir göz atabilir. Fakat şu dönemlerde faiz indirimlerinin erken dönemlerinde dediğim özellikle öyle aman aman da bir şey beklememek e, gerektiğini defalarca ifade ettik. Buradaki haber on yılda dolar bazlı getirinin yüksek olduğu şirketlerden bahsediyor. Tabi bunlar, bu iki bin yirmi üç yılında yapılmış bir haber. E, bu haber çıktığında bile son bir yıldır çok agresif bir şekilde esasında Sasa düşüyordu. Böyle de bir durum var yani. O yüzden Sasa iki bin yirmi iki yılından beri özellikle oldukça e, geri çekilen bir yapıyla bizlerin karşısına çıkıyor. Geçtiğimiz günlerde de zaten e, benzer bir vaka oldu biliyorsunuz. Bir bundan günlerde dediğimde daha doğrusu haftalarda diyelim. Hani öncesinde bir tahvil ihracı meselesiyle başladı. E, hani S P K'dan onay geldi e, Sasan tahvil ihracına diye olumlu bir haberle başladı. Düşük fiyatlardan bu sefer Sasa satışının söz konusu olacağı öğrenilince, anlaşılınca bu sefer de tam tersi fiyatlarda agresif düşüşler gördük. Bu bir de iki bin yirmi ikiden beri çok sık oluyor. Hani S P K tahvil ihracını onaylayıp satıştan bahsetmiyorum. Genel olarak satış, yani düşük fiyattan satış, işte teminatlandırma, cart curt, bu muhabbetler çok sık oluyor. Ee, geçtiğimiz etaplardan bu yana. Dolayısıyla bunlar da fiyatı baskılayan unsurlar. Kimisi şeyi soruyor. Bu tabii mantıklı bir soru değil. Hep söylüyorum. iki bin yirmi ikide başlayan düşüş Erdemoğlu'nun hisse fiyatları yüksek, e, açıklamasıyla, e, bağdaştırılıyor.
Fakat daha önce de belirttiğim gibi buradaki söylem aslında hani Erdemoğlu'nun e, malumu ilan etmesi, yani kral çıplak demesi tabiri caizse. Erdemoğlu o açıklamayı yaptı diye fiyatlar düşmedi. Fiyatlar zaten düşecekti ve Erdemoğlu o açıklamayı yaptı. Çünkü öyle düşünün ki hissenin o tarihlerdeki fiyatı Tüpraş'ın dört katıydı. Bunu daha önce de söyledim. E, üç katından fazlaydı yani genel olarak dört katına yakındı. Böyle bir balon bir yerde patlayacaktı ve o tarihlerde patladı. Hektaş'ta buna e, çok benzer vakalar gördük. Hektaş da aynı şekilde inanılmaz derecede yükseldi. E tabi buranın patronu da aynı anda aynı açıklamayı yapmadı ama burada da düşüş başladı gördüğünüz gibi, değil mi? Neden? Çünkü burada da bir büyük bir balon vardı ve buradaki balon da patladı. Burada ancak böyle iyice faizler düşsün ki bunlar tekrardan güçlü fiyatlamalar yapabilsin. İçinde bulunduğumuz süreçte ben hala mevcut ortamda bunların Sasa ve Hektaş'ın böyle e, sürdürülebilir ve yapılan yatırımların tam olarak kalıcı olacağı yatırımlar çekebileceğini çok fazla düşünmüyorum açık konuşmak gerekirse. E, mesela şu anda Şubat ayına biliyorsunuz giriyoruz. İşlem yeniden işlem görmeye başladığında piyasa e, Şubat ayında olacağız. E şimdi Şubat ayında endeks genelinde düzeltmeler olabilir bence. Bütün bu düzeltmeler olurken e şimdi e, çok ciddi yatırım alan şirketler, büyük e, hisseler vesaire ya daha ufak tefek düşüşler yapar. Misal veriyorum. E sonra tekrar fiyatlar. E zaten daha e, yani yüzde üç beş bile yükselememiş Sasa ile Hektaş daha bile fazla düşer. Anlatabiliyor muyum? Bu sefer son e, kısmi kazançlarını bile siler. Böyle ilerleyen aylarda bunlar böyle yürür gider yani kısacası. Daha doğrusu gidemez. Lafın gelişi söyledim. E, burada şeylerden bahsediyor. Evet, yani zaten ben de bundan bahsediyorum. Hani on yıla da gerek yok. Hani son on yılı şöyle bir kenara koyun. Sasa ve Hektaş'ta zaten iki bin yirmi ikide yirmi ikiden yirmi yirmi iki arası işte yirmi bir yirmi iki vesaire neyse o pandemi döneminin içerisinde zaten öyle bir yükseliş oldu ki yani, e, dünya borsalarında tarihte az rastlanmıştır böyle bir şey. Öyle bir balon. Ve o kadar böyle toksik, iğrenç bir kitle vardı ki. Mesela söylüyorsun <laughs> diyorsun ki E, işte ya bunlar da bak bunlar sağlam papuç değil. Hani şirketler tabii ki iyi, o ayrı, o ayrı. Hani bu fiyatlamalar e, sağlam papuç değil, normal bir şey değil. Bu sefer e, onu alan eşekler senin üstüne gelmeye başlıyor. Seni eleştiriyor. Yok efendim işte şöyle böyle bilmem ne. Bu sefer oradan o zaman alanlar işte şu anda içeride. Tamam mı? Adam bir de yani şey yapıyor. E, söylediğin zaman, uyardığın zaman mesela sana diyor. İşte yok efendim şöylemiş böylemiş. Şimdi otur işte yerinde. Öyle mi yaparsın? Ege Endüstri'ye geçelim hemen. Ege Endüstri tarafında ne var ne yok. Burada da tabii ki ciddi bir çekilme var. Bakın bir şeyin farkında mısınız? Ege Endüstri mesela bakın fiyatlaması bayağı bir sürdü. Onu da tekrardan söyleyelim. Genellikle hani bu e, Hektaş, Sasa falan bunlar iki bin yirmi ikide falan düştü ama borsadaki ayı sezonu daha çok iki bin yirmi üçte bir kısmen bu durgunluk başladı. iki bin yirmi dörtte tam hissedilmeye başlandı. Öyle söyleyeyim ben size. Bu Ege Endüstri de iki bin yirmi dördün e, Mayıs'ından diyelim hadi beri zayıf kalmayı sürdürüyor. Ve o tarihten beri düşüyor. Yani zaman bazlı olarak e, ideal olmakla birlikte tabii yine fiyatlama e, oransal olarak düşüyor. Ama şuna çok dikkat edelim. Bakın farkındaysanız. Buradakilerin hepsi, bunların tamamı şu son on yılda çok güçlü yükselen hisseler listesi. Nedense içinde bulunduğumuz geçtiğimiz bir iki yılı kapsayan düşüş döneminde, ki bunun içinden çıktık ama hepsi tabii ki yükselmiyor şu an. Yine en çok düşenler. E demek ki neymiş? Borsada böyle bir şey var ya, çok yükselen çok düşer. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.